Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Ensar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama arkadaşlar bir de size iyi bir haberim var arkadaşlar. Byron'lu şeyli e, Spike'lı Byron'lu hesap, Spike'lı hesap veriyorum arkadaşlar. Çekilişe hemen yorumlara yazın. Çekilişe katılıyorum yazın. Ben size alacağım çekilişi ve kazanın söyleyeceğim. Yok maile bağladım. Bağlamayı da göstereceğim size nasıl bağlandığını arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Evet şimdi e, Byron var hesap. Mülk yani bu hesabı kuzenime vereceğim. O oyunu bırakacağım. Evet sonra e, böyle bazılarını sileceğim. Şeydekileri nerede onlar? Nerede nerede? Şey bende yok mu? on dört on beş on beş No Jack var. Sonra onu Jack sileceğim. Sonra e, kuzenime laf etmesin diye onu sileceğim. Kuzenime laf etmesin diye. Sonra arkadaşlar Hı, aynen arkadaşlar. Ee, siz de çekilişe katılıyorsanız katılın, hemen katılıyorum çekilişe. Ben şey yapacağım arkadaşlar. Ee, alacağım size bir de Robux çekilişi var arkadaşlar. dört yüz Robux alacağım arkadaşlar. Ve size e, otuz Robux ya da kırk Robux, otuz Robux, kaç Robux'um kalırsa arkadaşlar kendime yapacağım. Önce sonra da e, Robux çekilişini yapacağız arkadaşlar. Sonra kaç Robux kalırsa size o kadar Robux atacağım. Evet, e, yüz Robux falan kalır. Size bir ben otuz Robux atarım. Bana arkadaşlık isteği atıp birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. Tam dört yüz Robux alacağım. dört yüz Robux. Bu oyun değil yani. Roblox'ta. Siz de bana istek atabilirsiniz. Rabza on beş kırk sekiz benim hesabım. Adımı değiştireceğim. Nasıl değiştireceğim ben de bilmiyorum. O yüzden şey olmuyor arkadaşlar. O yüzden bugün çekilişimize katılın. O zaman hadi e, görüşmek üzere. Çekilişimizi hemen katılabilirsiniz. Sizi çekiliş alacağım. Hadi görüşürüz.